Evet, şimdi Lübnan'a giriş yaptım.
Evet.
Ciddi misin? Really? Bunun üzerine <laughs> yorum yok. Arkamda şelale, yanımda bir deve ve önümde çok güzel bir cami. Yol boş dahi olsa sabahtan beri kucağımdan inmedi. Video kaydını açınca da gelmiyor. Nasıl? Evet, şimdi Lübnan'a giriş yaptım. Bu sefer hiç problem olmadı. Sadece ne iş yapıyorsun? İlk defa mı geliyorsun buraya dedi. Evet, ilk defa geliyorum, turistim. Geziyorum dedi. Tamam dedi. Ve geçtik yani, bu kadar arkadaşlar. Şu an Beyrut'tayız. Beyrut havaalanındayım.
يرجى ملازمة أمتعتكم في كافة الأوقات وعدم الابتعاد عنها لحين تسليمها. الأمتعة المتروكة بدون إشراف تنقل فورا لتفتيشها وتصاب بالضرر أو التلف. This is a special announcement. For security reasons, please keep your luggage and all packages with you at all times.
Coming now. <laughs>
يعني إيه 10 minutes مثلا؟
15 maybe 15 20 هيك شيء.
15 minutes.
بعت لي ال location، I forget how to get to you.
يلا على طول دلوقتي.
Evet. Havaalanına sabaha doğru indim. Sabahta arkadaşlar bir turist adres sordum. Uber'den çağırabilirsin dedi. Tamam dedim ve baktı Uber telefonda yüklü değil. İnternet yok. Dedi gel en iyisi seni ben bırakayım. Aldı beni Hamra'ya getirdi. Yani Beyrut'un merkezine getirdi. Şimdi bir exchange bürosu bulup para bozdurmamız gerekiyor. Benim bir an önce arkadaşlar bu sırt çantasını bırakmam lazım. Çünkü taksiler yolda yürütmüyor. Sürekli yanıma geliyorlar, korna çalıyorlar. Hatta yarısı duruyor. Taksi taksi diye bağırıyorlar. Yani neredeyse bizi <laughs> alıp arabanın içine atacaklar. O derece. Daha havalandan başladı bu. İçeriye girip peşimden gelip taksi demeye başladılar. Sonra oradaki görevliler kızınca dışarı çıktılar ama bu sefer de kapının önünden seni camın arkasından takip ediyorlar. Ben havaalanı içinde yürüyorum, onlar da dışında benimle eş zamanlı yürüyorlar. O derece. Yani bir erkek olarak ben tedirgin olduysam haliyle turist bir kadın kesinlikle tedirgin olur bu durumda. Zararsızlar gördüğüm kadarıyla. Sadece Taksi taksi diye bağırdıklarında no deyip, yani evet seni anladım ama binmek istemiyorumu net ifade etmek lazım. Öyle deyince peşini bırakıyorlar. En azından benim peşimden gelenler bıraktı. Aynı havaalanındaki durum şehir merkezinde de devam ediyor. İşte turist olduğunu sezerlerse, hissederlerse çanta, bavul, kılık, kıyafet vesaire sürekli bir kornaya basma, sürekli yanına gelip durma durumu olduğu için Beyrut'u gezmek için hemen kamufle olmak <laughs> lazım diye düşünüyorum. Şehre girdiniz, hemen sizi turist gibi gösteren şeylerden kurtulup halkın içine karışmanız gerekiyor. Ülke ekonomik krizde olmasına rağmen arabalar hep lüks arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Semtten mi kaynaklı bu durum bilmiyorum. Biraz şehri gezip dolaştığımızda anlayacağız. Uzun bir iç savaştan sonra toparlanma aşamasındalar. Umarım toparlanırlar. Gerçekten ekonomik durum çok kötü. Ekonomik kriz olmasına rağmen bir ucuzluk da yok yani, her şey çok pahalı. Halkın bu yüzden beli kırılmış durumda. Where is the Napoleon Hotel? This. This? Okay, şükran. Evet, Amman'da Muhammed'le tanışmamız işimizi çok kolaylaştırmıştı hatırlıyorsanız. Nokta atışı gezmiş. Bayağı avantaj sağlamıştık. Burada da bir gezginle tanışmayı planlıyoruz. Kendisi buralı. Birçok ülke gezmiş, birçok ülkeden de insan ağırlamış. Onunla buluşacağız. Bir aksilik çıkmazsa ve birbirimizi bulabilirsek.
Bana Beyrut'u gezdirecek. Nerede ne var ne yok. Nereleri görmeden gitmemek lazım. Bu konuda bana bilgi verecek. Beni yönlendirecek ve hızlandıracak diye umut ediyorum. Ama olmasa da daha önce birçok gezimi rehbersiz de yaptım. Yine yapılır, bir problem yok. Evet. Sanırım burada herkes korsan taksi. Ya da taksi sistemleri farklı. Bir taksi faciası daha yine yanımda durdular. Hani üçü korna çalarak geçiyor, biri duruyor. Üçü geçiyor, biri duruyor. Bir de anlamıyorsunuz uzaktan. Yani sivil araçlar. Tepelerinde bazılarının şapka var ama taksi şapkası, bazılarında o da yok. Renkleri de aynı değil. Model de aynı değil. Bildiğiniz sivil çeşit çeşit araba. Psikolojimiz bozuldu. Artık her kornayı üzerime alıyorum. Korna bana değildi arkadaşlar. Arkamda <laughs> trafiğin yoğunluğundan dolayı birbirlerini çağırmışlar. Hay. Gördünüz, ben selam veriyorum, o taksi diyor. <laughs> Bu kelimelerinden biri taksi. Of. Yoruldum, şurada bekleyeyim. Yani en fazla taksi mobbingi <laughs> yediğim şehir Beyrut oldu. Artık semtten mi kaynaklı? Hamra'dayım şu an. Beyrut merkez Hamra semtinde. Ülke genelinde mi böyle bilmiyorum. Ama sorup öğreneceğim, merak ettim.
Gidiyor mu fotoğraf?
Yes.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, nasılsın? Nasılsınız?
İyiler, sen nasılsın? Çok şanslıyım. Niye diyeceksiniz? Beklediğim arkadaşım Türkçe biliyor. <laughs> Kendisini ben buralı zannediyordum. Belçikalıymış. What's your name?
Benim adım Türkçe mi, İngilizce mi konuşuyorsun?
Gerçi Türkçe konuşalım. Evet, sen unuttum ben.
Tamam. Tamam. <laughs>
İngilizce'ye geçtim. Senin de Türkçen gelişiyor tabii.
Benim adım Cedric. Belçika'da Cedric ama Türkiye'de Yunus. <laughs> Seçtim, evet.
Ha, Türkiye'de Yunus, Belçika'da Cedric.
Cedric doğru.
<laughs> 6 ay kalmış Türkiye'de, çok iyi konuşuyor.
İstanbul'da kaldım.
Evet.
4. Levent'te.
Evet.
Orada kaldım.
6 aya rağmen görüyorsunuz Türkçeyi. İnsan isterse başarıyor. Kaç dil biliyorsun?
15.
15.
<laughs> Evet.
Ciddi misin? Really? Bunun üzerine <laughs> yorum yok. Şimdi onun evine geldik. Eve giriyoruz arkadaşlar. Daha sonra Cedric'le şehri gezmeye çıkacağız. Şehri gezeceğiz değil mi?
Evet.
Beraber. Şehri gezerken tekrar görüşürüz.